Muhabbet kelimeyle, muhabbet resimle, muhabbet suretle anlatılmaz. Muhabbeti kalem de yazmaz. Muhabbeti dil de telaffuz etmez. Muhabbeti yürekler okuyabilir. Muhabbet geceyi, karanlığı aydınlığa çevirir. Muhabbet kışı, zemheriyi, ayazı bir anda selamete, bir anda bahara döndürür. Muhabbet Huneyn'desiniz, muhabbet Hudeybiye'desiniz. Bir anda o yok oluşu, bir anda o felaketi selamete çevirir. İnna fetahna leke fethan mubina. Fetih ayetlerinin semadan yeryüzüne nazil olduğuna şahit olursunuz. Muhabbet Uhud'tasınız, şehitleri, Hamzaları, Abdullah bin Cahş'ları defnediyorsunuz. Onların tabutlarını taşıyorsunuz. Ama muhabbet bir anda Uhud'u, bir anda o hezimeti zafere, fethe dönüştürür. Muhabbet, hastalık geldi, bela geldi. Semadan yağıyor, ellerinizi kaldırıyorsunuz. Lütfun da hoş, kahrın da hoş ya Rabbi diyorsunuz. Hastalık geliyor size, yağıyor size. Zerre kadar dilinizde, zerre kadar ifadelerinizde Allah'a bir şekva hali, şikayet hali yok. Her şey hoş ya Rabbi diyorsunuz. Eğer senden geliyorsa Hazreti Eyyub gibi ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniye zurru ve ente erhamur rahimin. Ne söyleyebilirim ki? Bütün kelamlar, bütün ifadeler zait Allah'ım. Muhabbet var çünkü. Allah'tan gelen her şey başım gözüm üzerine diyorsunuz. Öyle bir imanınız, öyle bir teslimiyetiniz var. Muhabbet kardeşlerim, sinek geliyor, yüzünüze konuyor yaz vakti. Şu kadar size zahmet veriyor. Elinizi getirseniz o sinek kaçacak, başka bir kardeşinizin yüzüne gidecek. O yazın güneşinde aynı ezayı, aynı cefayı kardeşinize verecek diye elinizi kaldırıp da o sineği yüzünüzden kaçırmıyorsunuz. Muhabbet demek Ağustos'un sıcağında o sineğin size verdiği zahmete tahammül gösterebilmek. Muhabbet kelimeyle, muhabbet resimle, muhabbet suretle anlatılmaz. Muhabbeti kalem de yazmaz. Muhabbeti dil de telaffuz etmez. Muhabbeti yürekler okuyabilir. Muhabbet geceyi, karanlığı aydınlığa çevirir. Muhabbet kışı, zemheriyi, ayazı bir anda selamete, bir anda bahara döndürür.
Muhabbet Huneyn'desiniz, muhabbet Hudeybiye'desiniz. Bir anda o yok oluşu, bir anda o felaketi selamete çevirir. İnna fetahna leke fethan mubina. Fetih ayetlerinin semadan yeryüzüne nazil olduğuna şahit olursunuz. Muhabbet Uhud'tasınız, şehitleri, Hamzaları, Abdullah bin Cahş'ları defnediyorsunuz. Onların tabutlarını taşıyorsunuz. Ama muhabbet bir anda Uhud'u, bir anda o hezimeti zafere, fethe dönüştürür. Muhabbet, hastalık geldi, bela geldi. Semadan yağıyor, ellerinizi kaldırıyorsunuz. Lütfun da hoş, kahrın da hoş ya Rabbi diyorsunuz. Hastalık geliyor size, yağıyor size. Zerre kadar dilinizde, zerre kadar ifadelerinizde Allah'a bir şekva hali, şikayet hali yok. Her şey hoş ya Rabbi diyorsunuz. Eğer senden geliyorsa Hazreti Eyyub gibi ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniye zurru ve ente erhamur rahimin. Ne söyleyebilirim ki? Bütün kelamlar, bütün ifadeler zait Allah'ım. Muhabbet var çünkü. Allah'tan gelen her şey başım gözüm üzerine diyorsunuz. Öyle bir imanınız, öyle bir teslimiyetiniz var. Muhabbet.